Söyledim ya vesaire falan. Ama tabii girişte
Bir de yarın
Covid-19'la mücadelede tecrübeli personel kaybının yaşanmaması amaçlandı. 81 il valiliğine Sağlık Bakanlığı'nca personel işlemleri konulu genelge gönderildi. İzinlerin durdurulduğu genelgeye göre istifa ve emeklilik başvuruları kabul edilmeyecek.
Biz bunu pandeminin başından beri tabip odaları olarak eşitsizlik ilkesine aykırı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü sağlık çalışanlar da sonuçta bir devlet memuru. Kamuda çalışanlar arkadaşlar için söylüyorum. Baştan beri tüm özlük hakları, kişisel haklarını kullanabilmeleri taraftarı olduğumuzu söylüyoruz. Emekli olmak isteyen emekli olabilmeli, ücretsizine ayrılmak isteyen iyi tamirler uygun gördüğü şekilde verebilmeli. Sadece ücretsizin belki verilmez ama emeklilik hakkı, istifa hakkı hiçbir hekimden alınmamalı diye düşünüyoruz.
Konya Tabip Odası Başkanı Doktor Eyüp Çetin, sağlıkçıların çektiği zorlukları şöyle anlattı.
Asistan arkadaşlarım haddinden fazla nöbet tutuyorlar, nöbet yüküyle karşı karşıyalar ve inanılmaz derecede viral bir yükle yüklenmiş durumdalar. 400'e yakın sağlık çalışanını bu vesileyle kaybettik bildiğiniz gibi. Zor şartlarda çalışıyor arkadaşlar. Hiç olmazsa diğer insanların hak ettiği izindir, ne bileyim istifadır, haklarının da elinden alınmaması gerekiyor. Bu dönemde bence yeni personel alımıyla sağlık ordusuna yeni takviye yapılması lazım.
Mesai saatlerinin azaltılması lazım diyen Çetin, yaşanılan diğer sıkıntılara da değindi.
60 yaş üzerinde kronik hastalığı olan insanlar evinden çalışırken 60 yaş üstünde kronik hastalığı olan doktorlarımızın, sağlık çalışanlarımızın bu haktan mahrum edilmesi de yine bir eşitsizlik diye düşünüyorum.
Başkan Çetin artan vaka sayılarını da getirilen kuralların sıkı denetlenmesi gerekiyor sözleriyle değerlendirdi.
Konya özelinde tabii ilk kızaranlardan biriydik ama pazartesi günü, geçtiğimiz pazartesi 2000 günlük vaka sayımız var Konya'da. Biz bu mantıkla devam edersek aşağıya çekmemiz de mümkün değil. Herkes kurallara uyması lazım, kuralların sıkı denetlenmesi lazım. İşte Cumhurbaşkanımızın açıkladığı kuralları ertesi gün kimse denetlemezse hiç kimsenin yapacağı bir şey yok. Pandemiyle sağlık çalışanları boğuşmaya devam edecek, emekli olamadan öleceğiz diye düşünüyorum.